Merhaba arkadaşlar, ben Wiwexy. Bugün modumuz EGA TV'ye yeni bir sistem kurduk. Ekranda gördüğünüz cihazı aldık evimize. Ega'nın evine ayrıyetten 3 tane daha internet çektik. Yani 3 tane modem aldık. 3 tane internet bağlandı. Normal evinizdeki internet, yani Wonder vesaire değil. Şu Vına proxy diyen bazı arkadaşlar var. Onlar artık vazgeçsin muhabbetten de, her neyse. Bir sistemimizi kurduk beyler. Daha şu an daha yeni kuruyoruz. Daha aşama bitmedi. Her neyse. Şu gördüğünüz aparatı aldık. Normal LAN girişini USB'ye çeviriyor. Laptop olduğu için Ega'nın bilgisayarı şu an ondan dolayı bu şekilde yaptık. Yoksa normalde PC Express yollarına takılan cihazlar da var. Önemli değil, her neyse. Şu an evimizde, Ega'nın evinde daha doğrusu 3 tane internet bağlı. Normal kendi interneti var. Ayrıyetten 3 tane daha bağlandı. Yani toplam 4 tane interneti var kendi evinde. Yani bunları NetSpeed, TürkNet tarzı firmalardan alabilirsiniz. En uygun size paket hangisi ise size kalmış, fark etmez. Şu an görüldüğü üzere bağlı. Bunlar Vınn değil, üzerine yazıyor, bakın şurada anlayabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şu aygıt yöneticisinden arkadaşlar geliyoruz buraya, bakın burada cihazlarımızı görebiliriz. Yani Vınn olmadığını her şekilde görüyorsunuz. Bakın burada İnternet adaptör diye geçer. O aldığımız cihazın driver'ını kurduğumuz zaman bu şekilde oluyor ve hepsi tek ekranda görebiliyorsunuz bu şekilde. Yani aynı Vınn gibi. Şimdi gördüğünüz gibi benim kendi ayarlarım olan sistemi kurmaya başlayacağız yavaş yavaş. Şimdi ben direkt sıralamasını yaptım bunların. Normal, hatta sıralamaya da gerek yok, anlatabiliyor muyum? 1, 2, 3 önemli değil. Normal internet olduğu için hepsi de. İnternet sorunu yok, internet sınırı yok. Mesela şu an bir tanesi daha bağlanmadı, o da şeyden dolayı. Modemin biri gelmedi Ega'nın. Modemi bekliyoruz, ondan dolayı şu an 2 tane kurduk ekstra. Yoksa üçüncü de gelecek buraya, her neyse. Bunlarda hep kablosuz internet var, kendi evinizdeki gibi. Rahat rahat kullanabilirsiniz. Bunları da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yani bunu sizin kullanırken bunu ailenizden birine şifresini verebilirsiniz. Onlar kullanır, hiçbir şey fark etmez. Yani bu yönde sıkıntımız yok. Öyle diyeyim ben size, her türlü kullanabilirsiniz yani. Şimdi öncelikle bunları ben normal ince ayarlarını yapmadan önce Ega, şu an elinde senin şey var mı? Char var mı deneyebileceğimiz? Yani bunları.
Var kanka.
Tamam.
Var.
Manager'dan bunları ayarlamak lazım.
Açarız.
Manager'da ben orada buzlarım bunun. Sıkıntı yok. Sen
Manager bir tane manager'ım var.
tamam, onu ben şey yaparım. Ayarlayacağız ya, oraya buzlarım ben. Hani IDPV'ler görünmez. Şuradan ipconfig yazalım. Bir dakika.
Şeyleri de gösterme de.
Neyleri?
Ay, ha, bunları da gösterme. Bu hani kodlar var ya.
Bunlardan bir şey olmuyor. Bunlardan bir şey olmuyor kanka. Bunlar sen bilgisayarına şeyin arasında, modemin arasında bunlar. Hani dışarıya bağlantı yok hiçbir şekilde.
Ha, benim ha,
Yani bu senin kendi evin içi gibi düşün. Bir şey olmuyor buradan. Her neyse, biz şunun sistemi bir kuralım. Şöyle bir kaç char açabileceğiz şu an biz? 3 internet olduğu için 6 char açacağız şu an. Diğer modemin de geldiği zaman her türlü olacak.
aynen.
Bu arada beyler bu cihaz laptop. Ben şu an Ega'nın bilgisayarına bağlıyım. Yani GameGame artık Ega'ya bana atmaktan vazgeç. <laughs> Artık Ega masum ve temizlendi.
<laughs>
<laughs> Bizler gibi.
Evet, çok fena temizlendim.
Yani şimdi Ega'cım.
Ama sayesinde çok ekmek yedim bu kanka.
Şimdi karıştırma, oralara girme. Aç menajeri. <laughs>
<laughs> Sadece bir tane menajerim var ama bak.
Tamam manager açsan bir tane manager aç. Güncel manager değil mi senin şu an?
He, güncel dur.
Tamam manager aç.
Tamam. Kanka şimdi bir şeyler göstereceğim. Orayı bulmazsın, tamam mı?
Tamam buzlarım buzlarım.
Tamam.
Silentlerini kapat yalnız abi, ben sana söyleyeyim.
Bunları gösterme.
Senin oğlum tamam çevir başka yere çevir, başka yere çevir.
He, tamam bunları gösterme.
Bütün yayını buzlamayalım, çevir.
<laughs> Lan
Tamam çevir çevir, başka yere çevir.
ha, bunda yok al. Bunda yok al.
Tamam tamam sen şey yap, normale gel şöyle. Altı çar açacak şekilde gel bize 2. Bunlar aktif mi şu an? Bunlara gireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Onlar da artık.
Şuraya kadar girelim bak şimdi bir dakika. Gizle gizle.
Yok oraya kadar girme. Bak dur bak.
Hangi çarları sokacaksın?
Bana şunu gireceğim tamam mı? Sonra bunu gir.
Bak şimdi bir dakika o zaman bir dakika. Senin menajerin şey güncel değil. Bir dakika. Bekle güncelleyelim şunu bir dakika. O güncel değil senin.
Oğlum güncelleme bile güncellemiyorum ben onu.
Neden?
Hani Squad'da oynuyorum. <laughs> O güncellersen onlar gidecek.
Gitmiyor oğlum, hiçbiri duruyor burada hepsi.
Yo ayarlara gidiyor kanka. Squad'ın öyle bir şey var. Bilerek güncellemiyorum ben onu.
Tamam o zaman şey yapabilirsin o zaman.
Yıllardır öyle o.
Bekle bir dakika. Manager. Bir dakika. Şöyle yaparız. Normal şu an trsro kullanıyor mu bu mu? Şunu
TRSO ile İSO aynı onun şeyi.
tamam bekle bir dakika. Ben şöyle bak yedeklerim senin manager'ını. Onu güncelleriz, daha sonra içinden çıkartırız onu, fark etmez. Şuraya kopyalayalım senin manager'ı bir. Tamam şu an için bir sıkıntı yok. Şimdi gel buraya güncelle. Açık mı senin? Açıktı neyse bir daha açmayalım. Yo, bir dakika var mı arkada başka? Var. Şunun birini kapatalım. Beyler kusura bakmayın yani şu an yapıyoruz yapıyoruz.
Tek menajerden yapabiliyorsun değil mi?
Kusura bakmayın hiçbir şey ayarlamadık biz. Direkt bodoslama daldık bu işe. Manager'ın güncelledim ben senin. Açılsın bir yeniden.
Zaten 2 senede bir güncelliyorum menajerimi.
Tamam şimdi TR Sura'da bize şey lazım şimdi.
<laughs>
Karakter hangine gireceğiz?
Aşağıda kanka TRSO.
Gel şimdi. Tamam TR Sura'ya gel. Bize sadece 3 önce bir 6 çar açmamız lazım yani. 4'ün üzerine açalım görsün herkes.
Şunu girme, şuna girmeyeceksin kanka.
Ha nasıl?
Bak şunu girmeyeceksin.
Sen gir bir dakika. Bir dakika bir dakika bir saniye bekle. Bir dakika. Şunu alayım ben şuradan bir. Şimdi girecek olduğumuz çara gel bir.
Al.
Aga girecek olacağımız biri bu.
Bu mu?
Evet.
Bekle bekle. Hemen şunu yapıştıralım. Kaydet. Tamam, evet. Başka?
Biri bu.
Tamam, onu da kaydedelim. Bir dakika. Başka?
Bir tane de Cleric var ama onu ben normal şuradan giriyorum.
Bak şu an sadece şu an video çıksın diye anlatabildim.
Buradan giriyorum.
Sen sokalım iki tane 3 6 char yeter benim için.
Tamam.
Sonrasını ayarlayacağız da. İnce ayarlarımız var.
Biri bu.
Tamam.
Biri bu.
Bekle. Bu kaçtı? 3 4 diye gidiyor. Şunu 3 yapalım. Tamam, başka?
Tamam. Sonra biri de bu.
Bas ona da hemen. Buna 3 diyelim. Bir dakika. Şu. Evet, başka? İki char daha bulsam. Girelim, sonra kapatacağız bunu, yeniden sistemi tam stabil yapacağız.
Kaç oldu? Bu.
Şu an daha sistemin şey değil. Bilgisayar açık kapattım mı değişebilir. Evet.
Kaç oldu?
Bir tane daha lazım.
Kaç oldu? Bir tane daha mı lazım? Ah biri de bu. Ha, bunu yapmış.
Onu girdik.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 1,
Geçti, o da bir tanesini yazmamışız bak.
bir dakika. 1, 3. Aga bir tanesinde normal internetten girebiliyor muyum?
Da şu an bak iki tane normal internet giriyoruz. Bak şunu da girelim.
Tamam onu da gir. Çünkü bir tane tamam
Şu an 6 char açabileceğiz. Çünkü senin daha 3. modem gelmedi ya, ondan dolayı.
tamam.
Bak şimdi bu şu yazı olanları, IP olanları başlatsana şuradan bir. IP olanları sadece.
Nasıl sayfa alanlarını böyle mi başlat?
Bir dakika. Şu sağ tık başlatacağız mesela buna. Ben uzaktan bağlıyım ya sana, tam şey yapamıyorum.
Tamam
Mesela şuna sağ tık başla.
başla. Xbox'a girmiyoruz o arkadaşımı çağır.
Önemli önemli. Kapatacağız onu hemen ya. Gireceğiz, kapatacağız hemen. Şey yapmayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen şu an 6 tane çarımızı oyuna sokmaya çalışıyoruz beyler. Bakalım ne olacak. Daha testlerini falan yapmadık yani daha hiçbir şey. Bakalım IP alıyoruz mu almıyoruz mu, internetimiz var mı?
Çok heyecanlı.
<laughs> Çok heyecanlısın değil mi?
<laughs> Vallahi çağırıyor abi diyor.
İlk defa yasal olacaksın. <laughs>
Dur lan yasal dedin de.
Or ne yapıyorsun? Sakın onlara şey açık. Allah seni kahretmesin. <laughs> Allah seni kahretmesin Ega. <laughs>
Yasal dedin de kanka. <laughs>
Durdur durdur botları durdur. Şuradan sondan lan şeyden giriyor.
Giriyor işte.
İllegalden girmeye çalışıyor.
Yok illegalden giremez kanka ona. Onda yoktu. Zaten onda yoktu. En alttakilerde vardı. Onlarda yoktu. O normaldi.
Ha, tamam tamam, bir hadi bir şey yok, tamam bir daha baştan başlasın hepsi, boş ver. Karıştırma şimdi ortalığı.
Bu buralar montajlansın. <laughs>
Kötü kelimenin ismini kullanmıyoruz.
Bu aralar, evet bu aralar şeyde anlamış oldular.
<laughs>
Aga yaptım ne yapayım be ya. Yani artık ama bir bok yapmadım.
Ya sus oğlum ya sus. Bana ne senin geçmişinden ya <laughs> Allah Allah.
Aha.
<laughs> Bir şeyler olmaya başladı.
Niye bu en alttakinden başladı? Niye en alttakinden başladı?
Bekle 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 elleme. Tamam.
O anasın ebik nikahı.
Sıra sayıyor şu an. Şeyler nerede? Diğerler niye başlamadı? Senin laptop ya kasıyor şu an herhalde.
Başla.
Uzaktan bağlayayım mı?
Aa o da başlıyor.
Başlıyor mu? Sıraya hacı. İki tanenin üzerine sıraya girerse olay bitmiştir. Yani altısını beklememize gerek yok. Yani
Girdi.
şu an iki tanenin üzeri üç tane dört tane girsin yeter bize. Ayaküstü bakalım. Yani IP sınırı geçilmemiş diyecek şurada. Bak giri bu da giri kuyruğa geldi. Başka var mı açılan?
Tamam.
Şu manager'da tıkla bakayım.
Dur bakıyorum.
İki tanesi geldi. Diğerleri de gelsin yavaş yavaş.
Sonra hangisi gelecek? Şu gelecek.
Geliyor geliyor. Hadi bakayım. Bunda IP sınırı yok derse geçmezse olay bitmiştir. Bakayım. Tamam bu da girdi. Olay bitmiştir Egacım.
Peki. Tamam.
Evet arkadaşlar boşu boşuna kendinizi hani proxy'ye bağlayıp char'larınızı banlatmayın.
Hayır.
IP'leri banlatmayın. Bak şu an 50 liradan başlıyor 35 lira bile internet paketleri var. Yani aklınızda olsun. Şu an Egacım'da test ediyoruz şu an her şeyi. Bakalım. Bu da tamam mı? Giriş yapıyor demesi yeter bize.
Bu da tamam.
Sırayı say o bitti abi. Sırayı sayıyor. Olay bitmiştir beyler. Yani şu an görüyorsunuz yavaş yavaş bir...
Kanka
Nasıl?
şimdi bir şey diyeceğim ben sana. Bir şey diyeceğim hacı.
Söyle. Söyle.
Şimdi benim burada klerek yok tamam mı?
Hı hı.
Ben klereki normal buradan giriyorum. Ben aynı şekilde klereki buradan girebilir miyim şu an?
Her yerden gireriz. Bekle.
Normal internet.
Bir internet işini bitirelim. Sistemi stabil yapalım yani. Sabitleyelim her şeyi. Bitecek her şey. O da mı açıldı? Bunu da görelim. Yani görüyorsunuz anlatmaya gerek yok beyler.
Bu.
Ega bunun resmini daha sonra dışarıdan çek bana özelden gönder. Ben bunu video kapak resmi yapayım.
Tamam.
Hani ne aldık ne bitti görsün herkes. Yani en azından herkes yani sormasın neyi nasıl yapacağız diye. Mesela şu an aldığımız internet paketi beyler bu Ega'ya aldığımız 3 tane internet şey değil. Nedir o? Taahhütlü değil. Taahhütsüz. İstediği zaman çıkabiliyor. Size öyle diyeyim.
Aynen. Bir dakika mouse'u bana bıraksana.
Kanka senin karakterin bile patlamış herhalde. Ya da şeyi açık unuttum bir şeyleri.
Aynen bir şey yok.
Neyse arkadaşlar olay bitmiştir. Sistemimiz bu kadar basit. Bununla ilgili detayları ben size daha sonra ileteceğim. Ne alacağız, ne yapacağız diye. Bir aklınızda olsun. Görüldüğü üzere her şeyimiz çalışıyor. Artık Vın denen lanetten de kurtulabiliriz. Daha doğrusu hani insanların proxy ile Vın aynı şey diyor ya, ondan kurtulacağız artık. En azından. Her neyse kendinize